Arkadaşlar merhaba. En son 77 şirket finansallarını açıkladı. Bölüm 1 halinde bunların bir kısmını kanala yükledim. Sizlerle paylaştım. Bu bölüm 2 oluyor arkadaşlar. Yani ikinci kısım 77 şirketi sırayla böyle okumak çok yorucu olduğu için videoyu ikiye bölmek istedim. Bu bölüm 2 oluyor. Diğer videoyu da kanaldan izleyebilirsiniz. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Dardanel 2023 yılı finansallarını açıkladı. Dardanel 2023 yılı 12 aylık konsolide net dönem zararı 60 milyon 970 bin TL oldu. Dardanel'in 2022'deki net karı 265 milyon TL idi. Obase 2024 yılı 3 aylık konsolide net dönem zararı 7 milyon 412 bin TL. Obase'nin 2023 birinci çeyrekteki zararı 33 milyon 428 bin TL idi. Kerevitaş 2024 birinci çeyrek net kar 375 milyon 976 bin TL. Kerevitaş'ın 2023 birinci çeyrekteki net karı 413 milyondu. TGS dış ticaret, bunlar hep 2024 yılı olduğu için tekrar etmeyeceğim bu cümleyi. TGS dış ticaret birinci çeyrek net kar 8 milyon 820 bin TL. 2023 birinci çeyrekte net kar 3 milyon 277 bin TL. Etiler Gıda net zarar 10 milyon 789 bin TL. Etiler Gıda'nın 2023 birinci çeyrekteki zararı 26 milyon 635 bin TL. Alfa Solar Enerji net zarar 396 milyon 982 bin TL. Alfa Solar Enerji'nin 2023 birinci çeyrekteki net karı 281 milyondu. Eksun Gıda net zarar 126 milyon 272 bin TL. Eksun Gıda'nın 2023 birinci çeyrekteki net karı 55 milyon 782 bin TL idi. Fuzul GYO net kar 45 milyon 313 bin TL. Fuzul GYO'nun 2023 birinci çeyrekteki net karı 247 milyon 378 bin TL idi. Beyaz Filo net zarar 91 milyon 459 bin TL. Beyaz Filo'nun 2023 birinci çeyrekteki zararı 54 milyon 716 bin TL idi. Göltaş 2024 3 aylık konsolide net dönem karı 316,5 milyon TL. Göltaş'ın 2023 birinci çeyrekteki net karı 179 milyondu. Fuzul GYO 2024 yılı 3 aylık konsolide olmayan net dönem karı 65 milyon 903 bin TL. Fuzul GYO'nun 2023 birinci çeyrekteki net karı 278 milyondu. Hektaş 2024 yılı 3 aylık konsolide net dönem zararı 269 milyon 472 bin TL. Hektaş'ın 2023 birinci çeyrekteki net karı 149,5 milyondu. Baydöner net kar 72 milyon 234 bin TL. Baydöner'in 2023 birinci çeyrekteki net karı 82 milyondu.
Anatolia Gemworks 2024 yılı 3 aylık konsolide net dönem zararı 60 milyon 189 bin TL. Anatolia Gemworks'un 2023 birinci çeyrekteki zararı 124 milyon 456 bin TL. Söke Un net zarar 102 milyon 512 bin TL. Söke Un'un 2023 birinci çeyrekteki net karı 57 milyondu. Sun Tekstil net zarar 45 milyon 280 bin TL. Sun Tekstil'in 2023 birinci çeyrekteki zararı 112 milyon 689 bin TL. Hürriyet'in 2024 birinci çeyrek net zararı 175 milyon 664 bin TL. 2023 birinci çeyrekteki Hürriyet'in net zararı 335 milyondu. Datagate Bilgisayar net zarar 28 milyon 602 bin TL. Datagate Bilgisayar'ın 2023 birinci çeyrekteki zararı 40 milyon 989 bin TL idi. Smart Güneş Enerjisi net kar 292 milyon TL. Smart Güneş Enerjisi'nin 2023 birinci çeyrekteki zararı 33 milyon 972 bin TL. GSD Holding 2024 yılı 3 aylık konsolide net dönem zararı 286 milyon. GSD Holding'in 2023 birinci çeyrekteki zararı 2 milyon 608 bin TL. Ege Plast net zarar 73 milyon. Ege Plast'ın 2023 birinci çeyrekteki karı 35 milyon 491 bin TL. SDT Uzay net zararı 99 milyon TL. 2023 birinci çeyrekteki zararı 56 milyondu. GSD Denizcilik net zarar 37 milyon 818 bin TL. GSD Denizcilik'in 2023 birinci çeyrekteki zararı 98 milyon 415 bin TL idi. Ege Endüstrisi de yani Egen net kar 219 milyon 962 bin TL. Ege Endüstrisi 2023 birinci çeyrekte net kar 136,5 milyondu. Mazhar Zorlu Holding net zarar 27 milyon 614 bin TL. Mazhar Zorlu Holding'in 2023 birinci çeyrekteki net karı 1 milyon 452 bindi. Doğanlar Mobilya net zarar 179 bin TL. Doğanlar Mobilya'nın 2023 birinci çeyrekteki net karı 201 milyondu. Karsan net kar 8 milyon 881 bin TL. Karsan'ın 2023 birinci çeyrekteki net karı 31 milyon 873 bin TL idi. Ayen Enerji net kar 254 milyon 764 bin TL. Ayen Enerji'nin 2023 birinci çeyrekteki net karı 471 milyondu. Ulusoy Un net kar 59 milyon 107 bin TL. Ulusoy Un'un 2023 birinci çeyrekteki zararı 308 milyon 774 bin TL idi. Vakko 2024 yılı 3 aylık konsolide net dönem karı 409 milyon 775 bin TL. Vakko'nun 2023 birinci çeyrekteki net karı 123 milyondu. Düyo Boya Net zarar 46 milyon 844 bin TL. Düye Boya'nın 2023 birinci çeyrekteki net karı 17 milyondu. Net Holding net kar 214 milyon 728 bin TL. Net Holding'in 2023 birinci çeyrekteki karı 466 milyondu. Merit Turizm net kar 85 milyon. Merit Turizm'in 2023 birinci çeyrekteki zararı 1 milyon 985 bindi. CVK Maden net kar 49 milyon 695 bin TL. CVK Maden'in 2023 birinci çeyrekteki karı 30 milyon 700 bin TL idi. Bak Ambalaj net kar 25 milyon 820 bin TL. Bak Ambalaj'ın zararı 2023 birinci çeyrekte 28 milyon 895 bin TL idi. İndeks Bilgisayar net kar 109 milyon 260 bin TL. İndeks Bilgisayar'ın 2023 birinci çeyrekteki zararı 19 milyon 781 bin TL idi. VBT Yazılım net kar 22 milyon 823 bin TL. VBT Yazılım'ın 2023 birinci çeyrekteki karı 1 milyon 410 bin TL idi. Simpaş GYO'nun da 2024 yılı 3 aylık konsolide olmayan net dönem karı 490 milyon TL. Simpaş GYO'nun 2023 birinci çeyrekteki net karı 603 milyon 817 bin TL idi. Kızılbük GYO'da 2024 yılı 3 aylık konsolide olmayan net dönem karı 448 milyon TL. Kızılbük GYO'nun da 2023 birinci çeyrekteki net karı 131 milyon 187 bin TL. Birko Birleşik Koyunlar, bunun bilançosunda bir düzeltme var. 2023 yılı bilançosunu sizlerle paylaşacağım. 2023 yılı 12 aylık konsolide net dönem zararı 298 milyon 880 bin TL. 2022'de şirketin zararı 1 milyar 660 milyon TL idi. Burada düzeltme olan diğer bilanço Turcas Petrol. Bunda da 2023 yılı 12 aylık konsolide olmayan net dönem karı 826 milyon TL. Turcas Petrol'ün 2022'deki net karı 768 milyon 945 bin TL idi. Hareket'in de 2023 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 1 milyar 37 milyon TL. Harekette de ciddi bir artış var 2022'ye kıyasla. 2022'de net kar 191 milyon TL idi. Hareket projenin ben açılışı merak ediyorum. Ciddi bir artış var. 2022'ye kıyasla 5'in üzerinde 5'e katlamış neredeyse net karını. Harekete muhakkak bakacağım açılışta. Evet, toplamda 76 ya da 77 şirket finansallarını açıkladı. Kanalda zaten diğer yarısını bölüm 1 başlığı altında sizlerle paylaştım.
Bölüm 2'yi de bu videoda sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hep aynı cümleler olduğu için biraz yorucu olduğu için ikiye ayırmak istedim. 76 ya da 77 şirket finansallarını en son paylaştı. Bunları da özet bir biçimde net kar ve zarar rakamlarını sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bunların içerisinde bilançoları daha detaylı bir biçimde sizlerle paylaşacağım şirketler var. Hektaş'ın finansallarını kanala yükledim. İzleyebilirsiniz. Borsaya yatırım yapıyorsanız da bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize iyi günler, bol kazançlar, kalın sağlıcakla.